Ben de o yok hocam.
Yani sen de hepinizin <laughs>
Hepinizin bana. Ula on K, on K atan kim onu çok merak ediyorum şu an.
atan oldu mu ya, öyle bir işsiz var mı?
Var herhalde hocam, şu an bekliyoruz. Yani üç yüz U C vereceğim ona da kim o atacaksa artık hangi şanslı talihli.
Bir kişi var ama.
Hocam bu arada sağda solda kimse var mı yok mu bilmiyorum ama ben kimseyi görmedim.
Bir kişi geliyor.
Bir kişi geliyor. Okey.
seksen tarafında bir kişi.
seksen. Hocam seksen seksen. Hocam ikisi de öldü.
seksen seksen yüz altmış.
Allah neler yaratmış hocam.
Allah neler yaratmış.
Neler neler hocam.
Yani, ya kurban oldum, yaratıyor da işte.
<laughs> Takip mi etmiyor?
<laughs> Hiç, hiç demiyor siz yer misiniz <laughs> içer misiniz?
Doğrudur hocam. Adamı da gördüm.
Uzi var.
Biri daha gitti hocam.
Bir kişi daha aramızdan ayrı.
Aa Ceren yazdı kız. Attın mı yoksa on K taps? Attıysan hemen söyle şeyden bakalım. S S'ini attıysan hemen sana bir üç yüz ucunu yollayayım. Yayın sonra ama şu an yollayamam biliyorsunuz. Geç. yedi altmış iki severiz.
Doğru, bir tane daha silah verebilir. Oğlum benim karakter Michael Jackson oldu lan, yan yan gidiyor.
Hocam senin karakterin karaktersiz olduğu için o yüzden yan yan gidiyordur.
<laughs> Olabilir olabilir.
Olabilir. Şu an tapslar görünmüyor yani.
Bizon var.
Hocam benim silah ihtiyacım şu anlık pek yok, D P var.
Silah yok. Okey. Olur olur yeriz.
Bekliyorum hocam. Şu an gençler ee, dediğinkini ben de görüyorum. Şu an yedi altmış ama başka kimseninkini göremiyorum ama şu an tap satan bir sürü insan var. O sağda kalpler çıkıyor. Ama kaç attılar kaç atmadılar görmüyorum. İlk on K atan hemen bana yazsın oradan. Attım diye. S S'ini de zaten S S de istiyorum yalnız. Hocam adam olabilir, dikkatli olun.
Ben şu an kimseye birinci diyemiyorum çünkü kimin ne kadar attığını bilmiyorum. Bana ilk S S'i atan kazanır. Ben onu diyorum sadece. Ha, ilk S S'i atan değil gerçi. Orada bir yazsın, ben bir göreyim on K'yı. Yazarsa tabii, yazmazsa artık yapacak bir şey yok. Nono'nun yaptığı bir ipneliktir yani. Hocam ee, Tokiler de temiz. Tokilere de hiç gitmeyelim. Direkt araba bulalım.
Geliyorum.
Adam var hocam. Hele silahlara bak ya.
Yalandan hasarımız olsun.
Hocam silahlara bak ya.
İyiymiş.
Nasıl iyi hocam?
Yeriz yeriz.
Olur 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 olur. Davut yapıyorsun bu işi.
Ya bu millet nerede ya bu?
Hocam bu ee, Furkan, D C'deki adım aynı Katcem olması lazım. Farklı bir adım yok. Katcem yazınca direkt ben çıkarım. Ezvin mi? Ceren, V ise hemen bana S S at. Hemen S S at. Hocam karşıda ben yine genel olur diye düşünüyorum.
Bakıyorum önümde ama. Kimse yok gibi. Evet evet evet.
Olur olur böyle şeyler. Hocam iki dakika araba şurada kalsın şöyle.
Olur olur olur.
Gençler bir S S var galiba, ona bakıyorum bir saniye. Ee, oyun sonu. Ha, adam var hocam. Adam var karşıya. Hiç kıpırdama, hiç kıpırdama. Hocam onlar gelecek.
Geliyor mu? Aa gördüm.
Tamam gelecekler hocam, sabır.
Gördüm.
Sabır hocam. Ee, Eren. Ay, Eren diyorum.
Uzi bulup alayım M altımı.
Ceren okudum olur. Okudum olur. Ya bok var, bot geliyorsun ya.
O bak var ya. Aynen.
Aklımızı aldı ya.
Karşıdaki bota benziyor. Ya ne öyle geliyorsun?
Hocam karşıya sıkma.
Aklımız çıktı. <laughs>
Karşıya bir sıkma da. Oranın ne olduğunu bir çözmemiz lazım.
Yok yok bakıyorum.
Bota benziyor sanki ama. Değil de olabilir.
Hocam kamuflajı var hocam, nasıl bot ya?
Hayda.
Adamın kamuflajı var hoca, bot diyor ya. Hocam sakın görünme, sakın.
Kamuflajlı botlar yok mu?
Yok hocam <laughs> maalesef.
<laughs> Yok aslında burada laf çarpmıştım ama neyse.
Bana mı çaktın lan? Oğlum.
Yani ben ortaya koydum. Kim oluyorsa. <laughs>
Hocam. Anın.
Yani ona göre. <laughs> Ne anam.
Şimdi hocam. Ana mı ne anası lan? Hocam arkadan da gelebilirler. Ee, arkaya da dikkatli ol yani. Yani gözünü dört aç.
Tamam, arkaya ben bakıyorum.
Gözünü dört aç diyeyim hocam.
Ben daha on iki tane aç.
Hocam araba geliyor buraya doğru, bekleyin hocam. Köprü duracak, köprü tutacaklar hocam, bekle, sabır sabır sabır. Yok tutmuyor, buraya mı geliyor? Ne yapıyor bunlar? Yok tutacak hocam. Hiç ha geliyor hocam, hadi hocam. İşte bu kadar hocam. Yakarız yakarız.
Lan ne oluyor lan?
Hocam sen bir sarhoş oldun sanki.
Bomba geldi zannettim. Bomba geldi zannettim.
Yok hocam yok, bomba yok.
Fişek varmış. Groza var, A V M var. Yeriz yeriz.
Al hocam al, bende A V M var, A V M var, al sen al onu. Bugün de donuma kadar alacaksınız gençler, merak etmeyin.
Vallahi yeriz yeriz yani.
Bugün de donuma kadar vereceğim size. Vereceğim diyorum, tövbe estağfurullah ya. Hocam burası tamamdır.
Neyi veriyorsun oğlum?
Yani u, e, şeyleri veriyorum hocam. Ee, bir şey veriyorum hocam, boş verin. Bir şey vereceğiz hocam.
Böyle.
Maç sonu tekrar.
Lan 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 lan. Aha.
Hocam sakin hocam. Hocam onlar basarsa ben onları alırım. Basarlarsa ben rahat alırım onları. Sıkıntı yok.
Nereden sıkıyorlar oğlum?
Hocam ben içlerinden geçtim, onlar daha bakamaz.
Uy uy.
Hocam soldakini sen al, sağdakini ben tek atacağım. Sen sola al. Ben tek yapıştıracağım hocam.
Can bas.
Ne? Lan hocam çabuk, hocam çabuk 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 çabuk. Hocam arabayı tara, arabayı tara, hocam arabayı tara, arabayı tara. Arabayı tara tezden, arabayı tara. Bırak gel bana, bırak gel bana. Bırak gel bana. Hoca öldük. Kaldır hocam, kaldır kaldır. Bomba gelirse öldük direkt. Hocam bırak gelsin, bırak gelsin.
Hocam ben arkadayım.
Tamam. Bomba attım yine. Nasıl sola gidiyor bomba, sağda patlıyor.
Yatın lan aşağı. Hocam aldım, sıkıntı yok.
Bombayı sola attı. Ben solda gördüm. O yüzden sağa çıktım. Sağda patladı.
Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Selalar okundu hocam. Hocam cam basmadan hiçbir yere gitme, cam bas.
Gerilim yaratıyorlar boş yere.
Vallahi hocam ya.
Yeleğimi aldılar. Kellemi aldılar.
Her şeyi aldı hocam. Ne yelek kaldı ne kask kaldı ya. Allah'ın işsizleri ya.
Hemen bir tane yalandan yelek.
Hocam üste gel. Çok tehlikeli bir yerdeyiz ama yapacak bir şey yok.
iki yüz beşe drop gidiyor.
Hocam ona, ona doğru gideceğiz şimdi, yapacak bir şey yok. Gerçi bunu da kullanamıyorum ama.
Olsun olsun.
Ya Rigby, o sana bağlı. İstiyorsan bak ben sana sunarım. Hocam, hocam sağda adam var, iki kişi. Hocam görmüyorsun hocam. Bir dakika gençler. Hocam sağ evlerdeler.
Lan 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 lan. Hayda.
Hocam yine bayıldın ya.
Yer değişmiş köpek.
Nerede hocam?
Harbi yine bayıldık. Çatıda. Aşağı atladı. Bomba geliyor. Hop, bombalar yağıyor.
Dur hoca dur. Lan öldün mü?
Eee. Son saniye. Ah ah be.
Ya nasıl ölmüyor anlamıyorum ki.
Helal olsun.
Heyecandan basacak tuşları vuramıyorum ya.
Sakin ol, sakin.
Allah Allah. Şuna bak, herkeste Groza var arkadaş. Herkeste Groza var ya.
Harbiden.
He evet, Knight, Knight'cım öyle diyeyim. Evet buyur. Yapacağım. Hocam senden A V M mermilerini alabilir miyim ben ya?
Tabii tabii. Buyur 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 buyur.
Teşekkür ederim hocam.
Kendi loot'un gibi. <laughs>
Teşekkür ederim hocam. Hocam şimdi bu insanlar nerede dur?
Kamuflaj falan hepsi.
Yok hocam ben buraya girerim. Ben bu üstü dururum. Arada bir şurayı keserim. Bak burada bakayım hocam bu aha. Ya siktir git ya.
Nasıl lan?
Ne? Chat. Oha.
Gerçekten nasıl?
iki A V M. Acaba iki kişiler miydi orada? İki onlar bir ben üç. Diğer ikili nerede acaba? Ya yok artık eşeğin şeyi yani bu arada. Adama bak ya. Neyse bak. Neyse iki kişinin nerede olduğunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Bu diğer iki karaktersizi bulmak lazım şimdi. Ya yuh yuh! Oğlum bu A V M'nin şeyini mi düşürdüler?
Hile hile hile.
Ne yaptılar ben anlamadım ya. Adamı kıçından falan mı vuruyorum ben?
Hasar geliyor mu?
Hocam şey geliyor, vurduğun diye şey çıkıyor. Da biri şuraya kaçtı.
Adam der ki bunlar bana sıkıyor. Bir sıkalım.
Ha, bir sıkın bana ya, bir sıkın ya. Ama nereden nereden sıktığını göremedim hocam.
Vurun lan bana.
Bak bakayım sen bir de oradan. Ay.
Yaklaş. Kamera yaklaş.
Ya ikiler ya, diğeri nereden çıkacağını tahmin edemiyorum. Yoksa sıkıntı yoktu. Bak yedi yere attı ya. Yüzsüz gibi yere attı ya.
<laughs>
Gençler bunlar da bir yüzsüz bu arada. Arkadan yiyeceğim diye kork... Ay tövbe estağfurullah. Arkadan vurulacağım diye korkuyorum ya. Yok hiç hiç bir gram. Bak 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 bak. Bir daha bak şuna. Ya oha oha bu arada. Harbiden diyorum bu oyunu bırakıp gideceğim ya. Bu kadar saçma sapan bir oyun olamaz ya.
Merak etme.
Ya aha. Acil can. Alanda değilim. Çok sıkıntılı hocam. Bayağı sıkıntıdayım.
Eklenti falan mı eksik acaba?
Hocam eklentiyle ilgisi yok. Eklentiler de var.
Allah Allah.
Şu an çok sıkıntıdayım maalesef. Araba yok. Harbiden diyorum bayağı sıkıntıdayım.
Tarafının arasında kalmak.
Aha araba var lan hocam.
Harcamasınlar seni.
Hocam iki onlar, iki ben, iki onlar işte ya.
Ver arkadan dombira.
Dombira.
Hey be.
Hadi lan. Siz bir yatın.
Yürü be.
Hocam bunlar da şu ilerideki bir yerde ama nerede bilmiyorum. Ha bak. Let's go.
Yallah lobi yallah. Yallah lobi hadi.
Let's go.